Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Asansör gelebilirse sevinirim. Teşekkürler. Hadi bakalım. <laughs> Şurada a a a. Gevredim iyice. Pardon. Rosary vergisi. Vergisi. Aslında şarjları da toplamam lazım da. Ain't nobody got time for that. Bu sanki böyle bizi scamleyecekmiş gibi, bizi dolandıracakmış gibi bir surata sahip. Korkuyorum ondan <laughs> biraz. Enter spa. Arkamdan gelmezsin umarım çünkü merak ettim içeriği. <laughs> Anlamadım. Ne? <gasps> Ne yaptığını gördüm. Pis herif. Boss var mı burada? Ya, üf, tabii ki var. Uşkaro. Uşkaro. Ay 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 ay. Yeşkare. Düşman mısın sen? Tabii ki düşmansın. Ne garip düşmansın sen ya öyle. Ah, işimiz gücümüz, derdimiz, çilemiz, tasamız yokmuş gibi. Nefesler tutuldu. Bakalım yenebilecek miyiz seni? Ya üstüme daha bir şey gelmesin ama ya. Aa, bak ne güzel tatlı tatlı başlamıştım bölüme bak. Cinnet geldi gene bana ha. Abi üstüne de çıkamıyorum ki. Arkadaşlar bölüm burada bitti. Çünkü ben sinirlenmeye <laughs> başladım.